Gelme. Gelme! Gelme!
Aysel! Aysel dur!
Çabuk gidelim.
Aysel! Aysel! Ay Allah! Dur taksi! Çabuk şu arabayı takip et. Anlayacağın kadın kısmına laf anlatılmaz kardeşim.
Haklısınız beyim. Hele gençlere.
Biraz daha çabuk lütfen.
Trafikten hiç ceza yemedim. Niyetim de yok.
Tamam tamam. Şurada durun. İneceğim lütfen.
The Topkapı Palace was founded by Murad the Fourth.
I'm very happy.
Evde bize olan saldırıyı da anlattın mı sen komisere?
Sıra gelmedi pek. Şimdi şu turistlere burasını gezdirelim.
Ölüm! Ölüm geliyor!
Kendine gel abla, gelen giden yok, toparla.
Nerede kimse yok Aysel? Sana öyle gelmiş.
İşte ölüm! Orada duruyor!
Aysel'i bırak markaya götür, birazdan gelirim.
Tamam abiciğim, hadi gel. Gel. Canım, buraları benden iyi bilen çıkmaz, gel diyorum sana ablası, gel. En kral rehberi benim buranın. Gel sen, gel ablası, gel.
Oo, insan artıkları merhaba. Sen ha, ebedi yanmayan kömür. Seni...
Ölüm geliyor!
Ay, ölüm geliyor. Evet, bu hafta sonu Çadır Tiyatrosu'nda. Başrollerde Fatma Çıkık, Ayhan Yıkık. Genç kadının aldatılmış kocası ölüm kılığında yavaş yavaş yaklaşıyordu. Sevgilisi genç kadına korku ve itirazla sarıldı. Ölüm geliyor, ölüm geliyor.
Allah'ım koru bizi!
Zeki.
Ay!
Abi! <laughs> Abi kurtulman için dua...
Bırak şu mavalları, korkmana sebep kalmadı Aysel. Topla kendini. Bizim doktor Ünal'dan telefonla randevu alıver.